İyi akşamlar sayın seyirciler. Hoş Sohbetler programımıza başlıyoruz. Adnan Bey hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oktar Bey nasılsınız?
Elhamdülillah hocam. Allah razı olsun.
Yakup Hoca benim kahveyi getiriyor mu?
İnşallah.
Din olmayınca insan normal olmuyor ya. Çok acı çekiyor insanlar. Ben şimdi izliyorum. Eskiden ben çocukken yani dini yaşamayanlar daha rahat yaşarlar diye bilirdim ben. Yani böyle hani eğlenirler, keyfinde olur. Dindarlar da işte hayatlar disiplinli olur. Yani.
Evet.
Dini yaşamayanlar çok acayip sürünüyorlar ya.
Evet.
Çok acı çekiyorlar. Yani televizyon bu konuda çok büyük faydası oldu.
Evet.
Akıl almaz acı çekiyorlar. Gene öyle bir evlendirme programları gibi televizyon. Orada ben çok manidar şeyler görüyorum. Onun için birkaç kere dikkatimi çekti. Bugün yine baktım. Bir kanalda bir program. Ya acı çekmeyen hiçbiri yok kardeş.
Evet.
Bu nasıl bir şeydir? Nasıl refüze ediyorlar birbirlerini? Nasıl mahcup ediyorlar? Nasıl kadınları küçük düşürüyorlar? Erkekleri ayrı küçük düşürüyorlar. Yani akıl almaz bir ızdırap.
Evet.
Yani insan onun 2 dakikasına dayanamaz. Ya normal bir insan 2 dakikasına dayanamaz. Bir de kemikleşmişler. Ya etkilenmiyor gibi göstermeye çalışıyor ki böyle çok özür dilerim, hayvan olsa dayanamaz öyle bir şeye. Çok ızdırap verecek bir ortam. Veyahut direnmenin bir yolunu bulmuşlar. O acıya bütün güçlerini direniyorlar.
Evet.
Ama doğrusu olan o Allah'ım. O acıya direniyorlar.
Evet.
Ne korkunç bir şey yok. Sevgi yok. Hürmet yok. Dostluk yok.
Evet.
Güven yok. Samimiyet yok. O onu yalancılıkla itham ediyor. O onu oyunculukla itham ediyor. Yani rezalet havalarda uçuşuyor. Mesela görür görmez daha bazı program, bazı kişiler için söylüyorum tabii. Bir genç kız çıktı. Tek aradığım diyor, çok zengin olması diyor şahsın. Bismillah daha başlar başlamaz. Senin sermayen ne? İşte güzelmiş. Ya bir kere zengin Çirkin dostu zengini arar, söyleyeyim yani. Fakire para kaptırmaz.
Evet.
Yani hepsi için söylemeyeyim de, yani zengin zaten öyle zengin oluyor.
Evet.
Yani epey bir bölüm öyledir. Birçok zengin fakirden hiç hoşlanmaz. Yani bayağı rahatsız olur. Bu acı gerçekten haberi yok o genç kızın. Zengin gelip de seni orada o programda niye bulsun ya? Zengin için öyle dert mi o yani? Gidecek sandalyeye oturacak da zengin. Hem de çok zengin olması lazım diyor. Adamın zoru ne ya? Yani parasına kendini küçük mü düşürecek, rezil mi edecek adam yani? Niye öyle bir şey yapsın? Senin ortaya koyduğun ne? İşte gençliğin, güzelliğin. Adam öyle bir derdi olmaz. Birçok zenginin derdi zenginliktir. Onun için en büyük güzellik zenginliktir. Dolayısıyla çirkin dostu zengin arar o. Sen ne yapsın? Çünkü hiçbir ahlaki üstünlüğünü söylemiyorsun.
Evet.
İşte ne vefalı, ne mesela Allah'ı anan, ne Allah korkusunu iyi bilen bir insan görünüm vermiyorsun. Varsa yoksa işte ben güzelim diyor. O kadar.
Evet.
Hep böyle ev var mı? Parası var mı? Evi var mı? Parası var mı? Ya ahlakı nedir? Kişiliği nedir? Aklı dengesi yerinde mi? Vicdanlı bir insan mı?
Tabii.
Önemli görmüyor ya. İnanılır gibi değil. Yani dinin yaşanmaması toplumda akıl almaz bir acı şeklinde kendini gösteriyor. AK Parti iktidarı da hazır dindarı değerlendiren bir politikası var. Yani orta derecede olan, fakir olan halkın büyük bölümü dindar ve muhafazakar oluyor.
Evet.
Ama yani öyle o kadar şuurlu bir dindarlık olmuyor bu tabii yani. Bir görgüye dayalı, işte duyuma dayalı bir dindarlık oluyor. Onların dindarlığıyla yetiniyor. Onları yetiştirmeyi düşünmüyor AK Parti. Onları geliştirmeyi düşünmüyor. Bak sonucunda da bu facia meydana geliyor. Ya mesela bir tanesi çıkıp dinden imandan bahsedebilir.
Evet.
Benim aradığım mesela dindar olması, Allah'tan korkması, güzel ahlaklı olması, vicdanlı olması, samimi olması diyebilir. Demiyorlar ya.
Demiyorlar.
Selamun aleyküm, param var mı? Hakikaten de razılar ya. Mesela en güzel kızlar, mesela birçok ailenin mesela çok güzel kızı var. Tek şartları zengin olsun yeter diyor. Başka hiçbir şey aramıyorum diyor. Ne ahlakı ne şey. Ya kardeşim ezim ezim ezerler çocuğu. Götür bir tabak yemek yedirler, burnundan getirirler. Sen nasıl bir vicdanın var ya? Adam enayi mi sana avuç avuç para sepsin?
Evet.
İşte güzel kızı verdik, adam oluk oluk parayı bize akıtır diye düşünüyor bazı aileler.
Adam sana parayı akıtsa zaten zengin olmaz o.
Evet.
Önüne gelene para akıtsa. Parayı akıtmadığı için zengin oluyor zaten o. Yani sen dünyanın en akıllısında o en safı mı? Yani uyanık ki yani öyle bir şey <laughs> yapmış, kazanmış yani. Bu kadar acı çekmelerine rağmen dinin önemini fark edememeleri hayret verici. Halbuki normal bir dindar bayağı huzurlu yaşar. Bayağı güzel yaşar. Bir de havadan birisi gelecek zannediyorlar. Ya kaderinde olmayan insan gelmez. Kaderinde olmayan olay olmaz. Bekliyorum diyor. Selamun aleyküm. Sanki böyle portakal bahçesinde. Hani kafasına ne düşerse gibi yani. Bazı insanlar için söylüyorum. Ya öyle şey olur mu? Allah kaderindeyse karşına gider. Onun için kaderinde hep canını yakacak adamları Allah karşılarına getiriyor. O onun canını yakıyor, o onun canını yakıyor, o onun canını yakıyor, o onun canını yakıyor. Hep ızdırap çekiyorlar. Mesela önce çok nadir de olsa mutlu olanlar gibi görüyoruz. Sonra mesela duyuyoruz. Ya kafasını gözünü yarmış, ya öldürmeye kalkıyor, ya bıçaklamaya kalkıyor. Egoistlik devreye giriyor, bencillik devreye giriyor. Vicdansızlık devreye giriyor. Olaylar bambaşka bir çizgiye doğru gidiyor.
Allah Kur'an'da inkar edenlere sıkıntılı bir geçim vereceğini, sıkıntılı bir hayat vereceğini söylüyor Adnan Bey. İman edenlere de güzel bir hayat yaşatırız diye bildiriyor.
Tabii. Şimdi biraz Kur'an'dan ayet oku ama yavaş yavaş oku. Onları yorumlayalım.
Furkan Suresi 21. Şeytandan Allah'a sığınırız. Bize kavuşmayı ummayanlar dediler ki, iman etmeyenler, inkar edenler, bize meleklerin indirilmesi ya da Rabbimizi görmemiz gerekmez miydi?
Evet.
Rabbimizi görmemiz gerekmez miydi?
Materyalistler de hep böyledir.
Evet.
Ya madem Allah var, işte dünyayı bir anda cennete çevirsin. Niye bu acılar, sıkıntılar var? Ya akla bak, sen imtihan olmaya gelmedin mi buraya? Eğlenmeye gelmediğine göre, imtihana geldiğine göre tabii ki acı sıkıntı olacak. Zorluklar olacak. Zorluk olmadan nasıl imtihan oluyorsun sen? O mantığın daha lastiklenmiş, daha gariplenmiş halleri bunlar Kur'an'ın anlattıkları. O kapı açılsın.
Bir ayetinde Allah şekilde bildiriyor.
Rica ederim. Hı?
Şeytan Allah'ın bir ayette Allah şekilde bildiriyor. İman ettikleri ki sınanmadan bırakılacağınızı mı sandınız diye Allah bildiriyor.
Ya kardeşim o zaman dünyanın bir anlamı kalmıyor ki. Hem de esaslı bir deneme olmaz. Bak ayette diyor ki Musa için onu da esaslı bir denemeden geçirdik diyor. İmtihandan geçirdik. Ondan sonra ulul azm peygamber oluyor. O zaman alelade olaylar olsa herhangi bir insan olurdu o zaman. Ama olağanüstü imtihan edilince olağanüstü insan olmuş oluyor.
Mesela başına gelenler yani hep olağanüstü olaylar. Bütün ömrü boyunca öyle olmuştur. 120 yaşına kadar. Şu soğutucuyu açalım mı? Tamam hadi bak. Burada pervaneyi çalıştır şey de. Ha, evet. Evet. Hayır, milletin üstüne tutma. Buraya doğru tut. Ha. Tamam.
Bu meleklerin indirilmesi gerekmez miydi diyor. Bu şeyde bakıyor olabilir mi hocam? Hazreti Mehdi'ye bir meleğin işaret etmesi gerekir diyenler oluyor bazen.
Onu diyen Cübbeli diyor. Mehdi geldiğinde diyor siz hiç merak etmeyin ben size söylerim diyor. Bak nasıl olacak söyleyeyim diyor. Çok açık diyor. Mehdi geldiğinde iki omzunda melekler olacak diyor. Ben göreceğim o melekleri diyor. Bu Mehdi'dir diyecekler diyor. Ben onu duyunca ben size haber veririm zaten diyor. Akla bak. Kur'an'ı anlayış şekline bak. Hitap şekline bak. Ve onu dinleyenin de haline bak.
Allah melekleri görmüş olsalardı iş bitmiş olurdu diyor yeryüzünde.
Kıyamet kopardı diyor Allah. Kıyamet kopmasının alametidir meleklerin görmesi. Melek var, melekler aleminde birbirlerine söylüyorlar. Bu Mehdi'dir diye.
Evet.
Melekler tanıtıyorlar Mehdi'yi birbirlerine. Yoksa halka omzunda Mehdi'nin melek olursa o zaten vahiy olmuş oluyor. Ve bir kitap gelmiş oluyor, bir hüküm gelmiş oluyor. O hükme uymaları gerekiyor insanların da. Olacak iş değil bu. Anlamadığına bilmediğinden değil Cübbeli'nin. Kendince Mehdi'yi durduracak.
Evet, inşallah.
Mehdiyeti durduracak. O bir kısım Şiilerde diyor, kuyunun dibinde diyor. Onlar da o şekilde Mehdiyeti durduracaklarını düşünüyorlar. Kuyunun içinden Mehdi'nin çıkmayacağını onlar bilir. Koskoca adamlar, üniversite mezunu adam. Hiçbiri inanmıyordur. Yani gerçekten inanıyor musun diyeyim, yemin ettirelim, hiçbiri yemin edemez. Eğer tabi Allah'tan korkmuyorsa yemin eder, ayrı mesele yani.
Başka bir ayetinde Allah inanmayacakların kalplerinin kapalı olduğunu şu şekilde bildiriyordu. Biz göğün kapılarını açsak onlar melekleri görseler bile yine de inanmazlardı.
Tabii ki. Yani farzen bir şahsın omzunda melek görse cübbeli inanacak mı? Büyü yaptılar der. İstidraç göstertiyor der. Yine inanmaz.
Andolsun onlar kendi nefislerinde büyüklüğe kapıldılar.
Hep zaten sorun enaniyet ve büyüklük hissi. Yani müthiş bir büyüklük ve azamet hissi ruhlarında var. O deliye çeviriyor. Ya birçok insanı ben bunu görüyorum, büyüklük hissini.
Büyüklük hissi züppeliğe sebep oluyor. Densizliğe sebep oluyor. Ve en fecisi zavallı konuma düşecek şekilde akılsız oluyor. Mesela seri şekilde yalan söylüyor. Aptal aptal. Ama yani en aptalın bile yapmayacağı şekilde yalan söylüyor. En aptalın söylemeyeceği şekilde mantıksızlıkları yapıyor. Ruhunda müthiş bir anarşi oluyor. Delice bir anarşi oluyor. Küfre çok yatkın oluyor. Küfrü beğeniyor. Kafasında büyütüyor. Oradan bir şey çıkacak zannediyor. Küfre de daldıkça bereketsizlik, bela, çirkinlik buluyor. Başka bir şey bulamıyor. Yani batağın içinden ne çıkar? Batak çıkar. Başka bir şey çıkmaz.
Yani yeryüzünde yüklenerek yürüme diyor Allah. Boyunca dağlara ulaşamazsın inşallah. Ve büyük bir azgınlıkla baş kaldırırlar. Melekleri görecekleri gün suçlu günahkarlara bir müjde yoktur.
Bak büyük bir azgınlıkla baş kaldırırlar. Nedir? Terör. Anarşi ve azgınlık. Terörün ve anarşinin nasıl kaynaklandığını Allah anlatıyor işte bak Kur'an'da. Büyük bir azgınlıkta baş kaldırdılar. Baş kaldırma ne? Ayaklanma. İhtilal. O anlamda. Büyük bir azgınlıkla yani kan dökerek, rezillik yaparak, rezalet çıkarak. Yani dinsizliğin sonucu, Allah'tan korkmamanın sonucu bu çizgiye götürüyor insanların büyük çoğunluğunu.
Hocam haşa bunu diyerek melekler inmesi gerekmez miydi? Akıldanelik yapıyorlar. Allah'ın yaratmasından kendilerinin daha bilgili, daha akıllı olduğunu düşünüp bunu söylüyorlar.
Zaten Allah'a ahlak öğretmeye kalkıyorlar. Haşa.
Haşa. Melekleri görecekleri gün suçlu günahkarlara bir müjde yoktur. Sizin biraz önce anlattıklarınız inşallah.
Meleği gördün mü zaten bela sunmak üzere giriyor melek sana. Mümin ölürken giriyor melek ama ölmüş artık, imtihan kalkmış. Orada tabii ki lehine. Yumuşacıkça canını alırlar diyor ama artık ölmüş, imtihan kalkmış. İmtihan kalktığında melekler görünür. Onun dışında melek görünmez. Evet.
Ve o gün melekler onlara derler ki size sevinçli bir haber yasaktır, yasak.
Yani bir müjde yok. Onları mutlu edecek bir şey yok. Olmaz yani.
Yaptıkları her işin önüne geçtik. Böylece onu savurulmuş küçük zerreler kılıverdik.
Yavaş yavaş bir daha oku bakayım.
Yaptıkları her işin önüne geçtik.
Hiçbir şey yapamıyorlar yani küfür. Mesela PKK bir şey yapmak istiyor, Allah belalarını veriyor. Hitler bir şey yapmaya kalktı, Allah belasını verdi. Mussolini bir şey yapmaya kalktı, Allah belasını verdi. Stalin bir şey yapmak istedi, Allah belasını verdi. Lenin bir şey yapmak istedi, Allah belasını verdi. Allah hepsine belalarını veririm, başarılı olmazlar diyor. Dünyayı da diyor toz duman birbirine katacağım, yok edeceğim diyor Cenab-ı Allah.
Şimdi ya sen çok hızlı bir okuyuş içerisindesin. Yani çok heyecanlı ve yani teksif olmuş bir okuyuş içerisinde. Öyle bir şey olmaz. Sürekli hikmeti önemlidir Kur'an'ın. Onun üstünde duracaksın. Yani yoksa istersen 10 dakikada hepsini okuyabilirsin. Yani büyük bir süratle okuyabilirsin. Zaten bu çok büyük bir hatadır. Kur'an tertil üstüne ve düşünülerek, açılarak, hikmeti gittikçe çözülerek okunması gereken bir kitap. Şimdi kısa bir ara verelim. Bu konuyla ilgili bir film izleyelim, devam edeceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Videolarımıza, yayınımıza devam ediyoruz inşallah. Hoş Sohbetler programımızın sonuna geldik. Az sonra Adnan Oktar'la Sohbetlerle tekrar karşınızda olacağız.